Merhaba, hoş geldiniz. Ben Yener Kahraman. Sizler için harika bir vücut ağırlığı kardiyo antrenmanı hazırladım. Hep birlikte bunu yapacağız. Hazırsanız esnemelerle, ısınmalarla başlayalım. Yukarıdan aşağı esnemelerimizi yapıyoruz. Yine tüm eklemlerimizi antrenmana hazır bir hale getireceğiz. Ardından zorlayıcı antrenmanımıza başlayacağız. Omuzlarımızı geriye doğru çeviriyoruz. 5-6 tekrardan sonra diğer taraf. Başımızı sağa sola itiyoruz. Dikkatli, aşırı zorlamadan. Arkaya rotasyon, dikkatli, gövdemizi çevirmeden. Evet, göğüs ve omuz kaslarımızı esnetiyoruz. Biraz hareketli istiyorum. Okey, aşağı doğru esnemelere devam ediyorum, hareketli. Evet, aşağı doğru esnemelere devam ediyorum. Her çekişte ve dirençte nefes alıp vermeyi unutmayın. Rahat. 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 Ve son. Ayaklarım kalça genişliğinden biraz daha fazla açık. Kalçalarımın esnemesi çok önemli. Aşağı doğru topukları kaldırmadan oturabildiğim kadar iniyorum. Dirseklerimle dizlerimin içine girdim. Yavaşça bacağımın iç kısımlarını hafif hafif dirençle zorluyorum. Çok hafif. Aşırı baskı hissetmeyin. Minimum gerilme bizim için yeterli. Vücut ağırlığınızı hafif sağa sola vererek direnci arttırabilirsiniz. Ayak bileklerimizi ve kalfımızı ısındırdıktan sonra antrenmanımıza başlayabiliriz. Parmak ucu, topuk. Parmak ucu, parmak ucu, parmak ucu, topuk. Çok dikkatli. Bu egzersizde biraz ayak bileklerimizi zorlayacağımız için ayağınızı hafif içeri, dışarı, içeri, dışarı, içeri, dışarı. İyice bir ayak bileğimizi ısındıralım. Diğer bacak içeri, dışarı, içeri, dışarı, içeri, dışarı, içeri, dışarı. Evet. Isınma egzersizlerimizi bitirdim. Şimdi ana antrenmana geçebiliriz. Birinci egzersizimiz jumping jack.
Ayaklar kalça genişliğinde, ellerim yanda, hafif sıçrayarak bacaklarımı ve kollarımı açıp tekrar kapatıyorum. 30 tekrar jumping jack. Hazır. 3, 2, 1, başla. 5, 6. Temponuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 17, 18, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. İlk set tamam. Daha iyi ve daha zorlayıcı bir egzersiz için sayınızı arttırabilirsiniz. 30 tekrar bir jumping jack yaptık. Daha iyi hissedenler 50'ye çıkabilir. İkinci egzersize devam ediyorum. İkinci egzersiz biraz bacağımın iç ve dış kaslarını harekete geçirecek ve nabzımı arttıracak bir egzersiz. Matimin karşısına geçtim. Hangi taraftaysanız o bacağın üzerine ağırlığımı verdim ve tek bacak üzerinde dengemi bulduktan sonra diğer tarafa doğru uzunca bir adımla sıçrayıp tekrar dengemi buldum. Eğer denge sıkıntısı yaşıyorsanız parmak ucunuzu hafif yere dokunup destek alıp tekrar diğer tarafa sıçrayıp egzersize devam edebilirsiniz. 12 tane yana jump. Kendini daha fazla zorlamak isteyenler tekrar sayısını arttırabilir. Biz 12 tekrar yaptık. 20, hatta daha da zorlamak isteyenler 30 tekrar yapabilir. Üçüncü egzersizimize devam ediyoruz. Zor bir egzersiz. Eminim hepiniz biliyorsunuz ve tabii ki de seviyorsunuz. Burpees. Matimin hemen karşısına geçtim. Ayaklarım kalça genişliğinde açık. Ellerimi yere doğru götürüyorum. Şınav pozisyonunda şınav çekip havaya jump. Hazırsak başlıyorum. 10 tekrar. 3, 2, 1, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, son 2, 10. Bravo. Evet, son egzersizimiz high knees. Ayaklarım kalça genişliğinde açık. Bir dizim yukarıda, ters kol aynı şekilde yukarıda. Hızlı bir şekilde koşu temposunda diz çekiyorum. 30 saniye hazır. Başla. Son 20. Tempoyu bozma. 10. Sona doğru hızlanabilirsin. 5, 4, 3, 2, 1.
Setimizi tamamladık. Dördüncü egzersizimizi de bitirdik. Antrenmanımızı tamamladık. Bu egzersizi yeni başlayanlar 2 set, ileri seviye olanlar 3-5 set arası yaparak antrenmanın şiddetini ve yoğunluğunu kendisine uygun bir şekilde ayarlayabilir. Antrenmanımızı bitirdiğimize göre esneme hareketlerimize geçebiliriz. Üst taraftan başlıyorum tekrar. 5-10 saniye minimum 30 saniye kadar esnetmeleri çıkarabilirsiniz. Çalıştırdığınız tüm kasları esnetmeniz gerekiyor. Göğüs kaslarımı esnetiyorum tüm ön kısmı. Diğer kolum. Aşağı doğru esneme egzersizime devam ediyorum. Diğer taraf. Rahat nefes alıp vermeye devam edin. Dengemi sağlıyorum. Tek bacak üzerinde bacağımın ön kasını esnetiyorum. Aynı bacakla devam edebiliriz. Aynı tarafta esnemeye devam ediyorum. Öndeki bacağım düz, arkadaki bacağımı hafif büküyorum. Gövdemi öndeki bacağıma doğru yaklaştırıyorum. Diğer taraf. Dengemi sağladım. Öne doğru aldım. Aynı bacakla devam ediyorum. Evet, esneme egzersizimizi bitirdikten sonra antrenmanımızı tamamladık. Elinizden geldiği kadar antrenmanlarınızı ve kendinizi ihmal etmeyin. Sağlıkla, sporla kalın.